Sizlerle birlikte 3. maçımızı Leipzig'e karşı oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım bakalım nasıl bir maç olacak. Bildiğiniz gibi Leipzig şu anda çok kötü durumda sayılır. Manchester United'la aynı puanı var. Burada bir şeyler yapması lazım ki kendi evinde gruptan iki takım çıkacak ve Murat'la ben olacağımızı düşünüyorum. Evet, Mbappe de ilk maçında bakalım nasıl bir futbol sergileyecek, başladı. Leipzig'in yorumlamak gerekirse şu anda United'da da yenildi deplasmanda. Kendi evinde bana ve United'a karşı bir şeyler yapabilirse gruptan çıkabilme ihtimali olur. Evet, devam ediyor bakalım. Laimer kaleciyle karşı karşıya kaldı. Dikkatli olmamız gerekiyor buralarda. Evet, bizim Navas'ımız var. Şu anda da dünyanın gerçek hayatta en iyi Neuer'den sonra ikinci kalecisiydi geçen sezon itibariyle. Bakalım bu sezon en iyi kaleci kim olur? Evet. Beraberliğe üzülmem ya. Ben çünkü bu gruptan rahat bir şekilde 3 tane menajer takım var ama rahat bir şekilde çıkacağımı düşünüyorum. Yani kaçıncı olarak çıkarım bilmiyorum. Di Maria güzel çiçekti ancak direkten döndü. Marquinhos. Kafa gollerinin Şampiyonlar Ligi'nde bayağı bir iki golü vardı gerçek hayatta ya. Yani o elemelerde Atalanta'ya Marquinhos atmıştı sanırsam. Oyunun keşke böyle futbol menajer gibi böyle detayları olsaydı. Oynanışı detaysız kalsın taktikler falan da şey detaylı olsaydı. Çünkü Android için çok detaylı olması iyi bir şey değil. Oyuncuların özellikleri mesela atıyorum Marquinhos kafa 80, takım uyumu falan o tarz şeyler olsaydı güzel olurdu. İlk yarı 0-0. Bakalım. İkinci yarıya girdik. Leipzig'i sahadan sileceğimize %100 eminim. Çünkü yani Mbappe de ilk maçında gözüme giremedi. Di Maria gole girecek şimdi. Dakika 61. Evet, bu golü Trabzon'dan izleyenlere gönderiyorum. Trabzon'dan izleyen olmadığı için yani hiç kimseye göndermiyorum. 61'de attık arkadaşlar. 53'te atsaydık da güzel olurdu ama. Evet, rakip de geliyor. Bir gol daha atalım da rahatlayalım ya. Çünkü şu son dakikalar bayağı heyecan basıyor. Çünkü bu oyun bazen öyle son dakikalarda yedirtiyor ki insanın aklı almıyor böyle.
Gerçi top bizim hakimiyetimizde. Leipzig'in öyle şey yapabildiği yok. 2'yi de attık. Tamam yani. Kazandık artık. En çok bizi United zorladı ilk maç normal olarak. Leipzig'te çok zorlandığımızı düşünmüyorum. Birazdan istatistiklere de bakacağız. Evet. Mbappe'ye de gözüme giremedi ama maç puanına bakalım. Belki buradan kaçan fırsatları çok diye şey yapmak olmaz. Evet, 3'te 3'te devam ediyoruz arkadaşlar. Bütün maçlarımızı kazandık şu an. Bakalım. Rakibin gizli antrenman kullanması. Bakalım. İstatistiğe basıyoruz arkadaşlar. Di Maria 60. Zaten biliyoruz bunları. Topla oynama. Al işte bak. Benim işte o en sinir olduğum şey. Bak ben bir Murat'a 4-2-3-1 kullandım ya. Bu da 4-2-3-1 almış. Lan ben o taktik işe yaramadığı için şu an 4-3'e geri döndüm. Adam o taktiği Murat'la yenebildiğim diye 4-2-3-1. Tamam ya, siz 4-2-3-1 alın. Tamam, ben de oynayan herkes 4-2-3-1 alsın. Bakalım Mbappe nasıl oynamış. Yani çok kötü oynamış ya. 4. Mbappe. Tamam. Antrenman. Yani bu kadar taktik çalmayın ya. Yemin ediyorum oyunun zevki gidiyor. Alın lan 4-2-3-1. Sanki ben 4-2-3-1 şey yapıyorum. Bakalım transfer edebilecek bir adam var mı? Teklifler gelmiş. Rico Reddet. Tamam. Güzel gittik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çok iyi bir maç çıkardık ve 3'te 3 yaptık. United'da 6 puanla gidiyor. Leipzig'in de artık ümitleri tükendi diyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.